Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Diğer videomuzda sizlere gülün nasıl yapıldığını göstermiştim. Bu videoda da bitiş tekniklerini göstereceğim sizlere. Farklı farklı bitiş teknikleri var. Benim kullandığımı zaten diğer videoda göstermiştim. Şimdi buraya kadar geldim ben. Sıranın sonuna kadar geldim. Burada bu şekilde 3 tane zincir çekip aşağı iniyoruz ve en son aldığımız yer görüyorsunuz. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum, birleştiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve burada ipimi şöyle uzun bir şekilde kopartıyorum. İki tane ipim oldu yine. Her seferinde bu ipi mutlaka uzun bırakalım. Yine aynı şekilde çeviriyorum. Yine buradan ipimi geçiriyorum. Bıraktığımız ipten çıkartıyorum. Bu şekilde oluyor. Yine buradan ipleri topluyoruz. Farklı farklı yerlerden alırsak ipleri düğüm attığımızda çıkmayacaktır.
Bu şekilde görünüyor. Şimdi diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, yine sonuna kadar geldim. Burada yine 3 zincir çekiyorum. Aşağıya batıyorum. Bakın hemen son yaptığım zincirin üzerine batıyorum. İpi bu şekilde çekiyorum. Evet arkadaşlar, burada ala ala ineceğim. Bu şekilde çevire çevire. En sonunda yaptığımız ipi alıp yukarı evet şöyle tek tek çekiyorum ipi. Şimdi aşağıya geliyorum. Buradan şöyle herhangi bir yerden batıyorum. Yukarı doğru çıkıyorum. Buradan da ipi tekrar alıp şöyle, ip zaten yukarıda kalmıştı.
Buradan ipi tekrar alıp aşağı doğru iniyorum. Evet. Burada da şöyle iyice sıkıştırıyorum. İki tane de bir tane zincir atayım. Bir tane de zincir attım. Yine aynı gül oldu. Tekrar bu aşağıda bıraktığım ipleri yukarı çıkartıyorum. Yine az önceki gibi ortadan düğüm atacağım. Farklı farklı yerlerden çıkartıyorum yine. Üçü de farklı tekniklerle bitti. Şimdi diğerini gösteriyorum hemen. Evet arkadaşlar, yine sıranın sonuna kadar geldim. Burada son yaptığım işlemden sonra bir tane zincir çekiyorum ve ipi kesiyorum. Şimdi burada yine çeviriyoruz bu şekilde. Şu alttaki ipi alıyoruz. Bu ipi yine altından geçiriyorum. Başladığım ipi buradan çıkartıyorum.
Buradaki ipi de, bu şuradaki ipi şöyle altındaki ipten alıyorum. Bu şekilde çıkartıp buraya bağlıyorum. Sonrasında da ipimi içeri alıp burada keseceğim. Şurada. Yine alttakinde, özür dilerim, alttakini önce aşağıya tekrar sabitlememiz gerekiyor. Şuraya şöyle bir zincirle sabitliyoruz. Sonrasında çıkartıyoruz. Yine bu ipi de burada kesiyorum. Şöyle hatta yine düğüm atarsanız bir iki tane. Evet arkadaşlar, size gösterebileceğim teknikler bu şekilde. Şu dördü de farklı teknikle yapıldı. Sizler hangi tekniği kullandınız? Yoruma yazarsanız çok sevinirim. Az kaldı bitmesine. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.